Bugün hakikaten keyifli gün. Seçimden bir hayli vakit geçtikten sonra tüm Kozan halkı şunu sordu bana. Herkes, tüm belediye başkanları seçildikten sonra şehre bir teşekkür mesajı yayınlamayacak mısınız? Billboardlara teşekkür ederiz Kozan halkı yazmayacak mısınız diye sordu. Ben de onlara şu cevabı verdim. Belediye başkanı yaptığı hizmetlerle şehrine teşekkür eder. Bizim Kozan halkına ilk teşekkürümüz güzel bir belediye hizmet binası kazandırarak önde de bir kent meydanı, bir park yaparak olacak. Tüm Kozanlı hemşerilerimize, yüz otuz iki bin Kozan halkına önce belediye hizmet binası, arkasından da yapacağımız, geçen hafta biliyorsunuz hepiniz Ankara'da biz dizi ziyaretlerde bulundum. O ziyaretler esasında aldığımız sözler var, tasarruf tedbirleri arkasında Kozan halkına verebileceğimiz hizmetler var. Parklar, bahçeler, spor tesisleri var. Kısmet olursa onların hepsini bir teşekkür olarak tane tane zamanı geldiğince sizlerin önüne sunuyor olacağız. Şimdiden Kozan Hizmet Binası, Belediye Hizmet Binası tüm Kozanlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, süreçten bahsederseniz nasıl bir süreç işledi buranın devir teslimiyle ilgili?
Süreç şudur, aldık. İstedik ve aldık. Şöyle, tabii ki burası devletimiz çok büyük. Şükürler olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimizin bir biriminde olan mekanı ihtiyaç olan başka bir birimine tahsis edilmiş oldu. Bunun ötesinde daha bir süreçle ilgili bir anormal, normal durum yok. Sadece rica ettik, ihtiyacımız vardı. on bir on iki tane belediye hizmet binamız var. Ayrı ayrı müdürlüklerimiz var. Bu müdürlükleri hizmet edebilme noktasında hakikaten problem yaşıyorduk. Biz de belediyedeki arkadaşlarla birlikte süreci yönetebilme adına problem yaşıyorduk. Şimdi bir birliktelik, bir bütünlük içerisinde bu hizmeti aynı binada, aynı lokalde vermiş olacağız. Basitçe bir örnek vereyim. Aslında bu bir tasarruf tedbiri de. Tasarruf tedbirleri şöyle, bizim her birimimizde odacılarımız, santralcilerimiz, telefoncularımız vardı. Bunların tamamını tek noktada toplayarak belki de iş gücü anlamında da ciddi bir tasarruf sağlamış olacağız. Ama nihayetinde asıl olan şey burada Kozan'a ve Kozanlı hemşehrilerimize daha iyi hizmet edebilme noktasında inisiyatif gösterebilmiş olmak.
Kaç güne geçersin başkanım?
Şimdi bu, bu teknik bir konu.
Takriben.
Şimdi arkadaşlarımız, biz daha yeni devraldık burayı. Minik bir çalışma yapmıştık ancak resmiyete binmeden bizim burada bir plan proje çalışması yapmamız doğru olmazdı. Bununla ilgili mimar arkadaşlarımız çalışıyorlar. Burayı nasıl oturtabiliriz? Minimum nasıl masrafla daha az para harcayarak e, burayı kullanılabilir hale getirebilme noktasında mücadele edecekler. Ondan sonra program belli olacak. Ama Yılbaşına varmadan buraya geçmek istiyoruz.
Eski bina çıkacağız biz binayı hangi nerede tasarruf edeceksiniz başkanım? Orayı ne yapacaksınız?
<clears throat> Burayla ilgili gençlere söz vermiştik. Biz insanlara Mustafa Atlı sözünde durur, sözünün adamıdır diye herkes biliyorsunuz ki yazdılar. Orada da gençliğin abisi diye bir şey oldu. E, ifade olmuş oldu. Orada Allah nasip ederse biz belediye hizmet binamızın birinci katını mümkünse mini bir dershane ya da çocuklarımıza destek verebileceğimiz bir etüt merkezi, üst katını ise modern şık bir Z kütüphane yapacağız arkadaşlar. Yine Kozan'ın, Kozanlı gençlerin hizmetinde olmuş olacak. Asıl iddia şu, biz belki tasarruf tedbirleri olmamış olsaydı bundan öncesinde de daha başka bir yere daha modern bir bina yapabilir miydik? Tabii ki yapabilirdik. Ama asıl olan devletin kaynaklarını, kıt kaynaklarını optimize ederek makul şekilde kullanmaktı. Bizim burada kalmamızın ana gerekçelerinden, gerekçelerinden bir tanesi oyken ikinci gerekçe de köhneleşmeye yüz tutmuş, yatırım yapılmaktan uzak hale gelmiş Irmak Caddesi'ni daha da kötü duruma getirmemekti. Biz burada kalarak en azından Irmak Caddesi'nin, en azından eski Kozan'ın bir nebze de olsa hareketlenmesini, tüm belediye hizmet binalarının, hizmet birimlerinin burada toplanarak Kozan'a hizmet vermesini sağlamış olacağız Allah nasip ederse. Evet, buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Buyurun isterseniz gezelim. bin dokuz yüz altmışlardan kalan e, eski adliye binası. Hepimizin bir hikayesi vardır muhakkak buralarda. Hiç olmadı adli sicil kaydı almak için muhakkak gelmişizdir. Burası ise içinde bulunduğumuz alan ise yeni adliye binası. Biz aslında yetişebilseydik ve e, sığabilseydik ilk önce burayı almak istiyorduk. Ancak bir bütünlük oluşsun diye o yan tarafla birlikte almış olduk. Buradan geçerseniz arkadaşlar göreceksiniz. Buraya İmar Limited şirketinin tüm unsurları dahil hepsini bu hizmet binasında e, konaklama imkanımız olmuş olacak. Hizmet verme imkanımız olmuş olacak. Burada ana girişi Yaşar Bey de geliyor en arka taraftan. Astoris en arkadan geliyor Yaşar Bey. Arka taraftan Yaşar Bey zannediyorum ki ayarlayacak. Ön taraftan da bir makam e, girişi yapmış olacağız. Burada minimum iktisat nedir? İktisat kıt e, sınırsız ihtiyaçlarla sınırlı kaynakların örtüşmesi ve yönetilmesi meselesidir. Biz burada ciddi bir iktisat organizasyonu yapıyoruz. Biz burada tabii ki bir belediye hizmet binası yapıyoruz ama önünde de bir parkımız var. Bir şehir meydanı, bir park oluşturma noktasında, e, güzel bir park oluşturma noktasında Yaşar Bey'e talimat verdik. Onlar çalışmaya zannediyorum ki on beş gündür beri de başladılar.
Başladı. Evet.
Evet, en güzel, en kısa zamanda e, o hizmette vermiş olacak.
Duvar
Belki Yaşar Bey teknik konularda Yaşar Bey'e sorabilirsin. Gel Yaşar Bey yanıma.
Duvarları yıkacaksın ya başkanım.
Tüm duvarları yıktık biz. Şu an karşınızda duvar yok arkadaşlar ya.
Her zaman
Evet, kısmet olur.
Sayın Başkan.
Şöyle duvarla ilgili bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben teknik bir adam değilim.
Ama tekniğe, mühendisliğe inanan bir adamım ve değer veren de bir adamım. Sağımızda bu işi iyi bilen bir kardeşimiz, bir müdürümüz var. Dolayısıyla biz onlara o anlamda teknik insanlara e, biz bu işi emanet ettik. En güzelini, en şık olanını duvarlarda yıkarak inşallah e, yapmaya çalışacağız. Hatta ilk başlangıçta ben birazcık şeyim vardı. Birazcık ütopik bir fikrim vardı. Dedim ki yolla park arasında bir kot farkı var. Oraya oturacak bir bank yap. üç dört katlı. Karşısına da belki verebiliyorsan belediyenin hizmet binasında bir bölümünü camları kapat, duvar yap ve oraya projeksiyonla yazın sinema seyredelim diye düşündüm. Yapabilirsek birazcık uzakmış daha sonra ben onu görünce ama teknik imkanlar el veriyorsa böyle bu tip organizasyonları da yapmak istiyoruz.
Sayın Başkan, şimdi şehrin otopark sıkıntısı var.
Buyurun. Evet.
Belediye buraya geldiğinde otopark sıkıntısı yine devam edecek. Otoparkla ilgili bir projeniz, planınız var mı?
Şehir merkezi ile ilgili otopark, biz buraya geldiğimizde belediye hizmet binasının karşısında kullandığımız otopark birazcık daha boşalacağı için biraz daha rahatlayacak şehir. Biz oradaki kullanılan ara yüz kırk yüz elli araçlık bir otoparkımız var. Onun kabaca seksen doksan tanesi belediye personeline ait. Belediye personelimiz kullanıyor. Biz onlar bu tarafa alınca zannediyorum ki orada o kadarlık alan oluşacak. Dolayısıyla sadece bizim oradan buraya geliyor olmamız bile otopark anlamında bir çözüm olmuş olacak. Şunu da kabul etmemiz lazım. Dünyanın hiçbir yerinde, büyük şehirlerde dahi evinin altına park edip üst kata evine çıkmıyor insanlar. Bir miktar yan taraftaki ara sokaklar insanlar parklarını yapıyorlar, şehir merkezinde yürüyerek geliyorlar. Şehir merkezi o kadar uzak bir yer değil. Ben biraz önce tüm ekibimle birlikte belediye hizmet binasından çıktım, kaymakamlığa yürüdüm. Kaç dakika sürmüştür? beş dakika. Ve insanlara merhaba diyerek söyledim. Dolayısıyla o kadar uzak bir alan yok. Ee, şehri efektif kullanacağız. Hepimiz yürümeyi öğrenmeliyiz.
Bisiklete biniyor.
Bisiklete de binirsin. Bisiklete binmeseniz yürüyün arkadaşlar. Yürüyoruz. Ben biraz önce yürüdüm. Belediye başkanı olarak ben yürüyorsam herkes yürümeli. Yürümeliyiz. Aa, en çok bisikleti kullanan Mete abi arkada. Mete abi. Kullanmalıyız değil mi abi?
Saygılar başkanım. Tabii çok güzel bisiklet kullanmak.
Saygı bizden.
Ne kadar bisiklet çok kullanıyorsak eğitimimiz o kadar ilerlemiş demektir.
Evet. Evet. Hadi gezelim arkadaşlar. Aslında biz burayı aldığımızda vekillerimizle bir sohbet esnasında şunu söylediler. Dediler ki kod farkı da var. Onu kullan Mustafa. Burayı biraz aşağı indir dediler. Yaşar Bey'le beraber vekillerimiz buraya altına bir katlı otopark koyalım. Bu sayede de park problemini de çözmüş olalım. Yaşar Bey'le bizim ortak fikrimiz, bizim çocukluğumuzun çamlarına kıyamadık biz burada.
Ama kıymayın başkanım.
Kıymayalım arkadaşlar. Dolayısıyla biz burayı hatta mümkünse buraları birazcık daha yeşillendirelim. Belki de biraz önce o takibi Levent Bey söyledi. Geçmişte e, buradaki organizasyonları, bayramları burada kutluyorduk. Belki de öyle bir şey yaparız. Belki o Atatürk büstünü bir tarafa alırız. Oradan alırız. E, şık bir şey yaparız. Şuradan istiyorum ki dediğim gibi biraz et, e, oturacak bir bank olsun. Burada da insanlar gelsinler, otursunlar, eğlensinler. Ama burada park istemiyorum. Şu asfalt bile uzun vadede, kısa vadede olmayabilir ama uzun vadede bu asfalt kaldıracağız.
Kent meydan. Hemen karşımızda postane var. Hemen arka tarafımızda kaymakamlık var. Hemen ticaret odası var. Tüm şehrin merkezi burası.
Sarıçam Belediyesi'nin var ya, belediye.
Bundan sonra.
Ya şimdi Sarıçam'ı Kozan'a döndürecek.
Sarıçam, Sarıçam Belediyesi'nin önünde çam ağacım var.
Yo.
Bak.
Yeni yapıldı ama o bina.
He?
Orada çam bile yok.
Ağaç yok orada ya.
Keyifli bir şehir, şehrimize yakışır, keyifli bir ortam yaratacağız arkadaşlar. Ee, daha önce biz tabii ki buraya siyasi ünvanlarımızı, siyasi rozetlerimizi bir kenara koyarak belediye başkanlığı. Belediye başkanlığına ilk geçtiğim gün, makamdaki ilk gün bunu ifade etmiştim. Biz burada hangi partinin fikri, hangi partilinin fikri algısıyla bakmaksızın Kozan'a edilebilecek, yapılabilecek, hangi birime bağlı olduğunu bakmaksızın hizmet edebilme noktasında mücadele ediyoruz. Ee, en kısa süre içerisinde geçmişte AK Parti ilçe başkanımız ifade etmişti. Özden Kültür Merkezi ile ilgili bir organizasyonumuz var diye. YUKOB'a, Yatırım Koordinasyon Merkezi Adana Valiliğine oranın bütçesi ve ödeneği indirildi. Ee, zannediyorum ki ihale süreci devam ediyor. Bu hafta denkleştiremediler ama önümüzdeki hafta Özden Kültür Merkezi'nde e, ihalesi yapılmış olacak.
Size mi gidecek?
E, yine biraz önceki söylediğim noktadayım. Kimin yaptığının önemi yok. Kime geçtiğinin de önemi yok. Önemli olan asıl olan Kozan'a hizmet etmiş olması. Detaylara daha sonra e, bakarız. Hatta geçen hafta gittiğim organizasyonda biz bir yine Çevre Bakanlığımızın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın bir desteğiyle bir parka başladık. Parkı ihale ettik. En kısa süre içerisinde Varsaklar Mahallesi'nde bir spor tesisimiz inşaatına başlamış olacak. Spor Toto Teşkilatımız bir e, Tavşantepe tarafında bir halı saha ve minimum üç tane tenis kortuyla birlikte yeniden bir hizmete başlamış olacak. Bunu kimin yaptığının ne önemi var? Bence hiçbir önemi yok. Önemli olan ki nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Önemli olan buraya hizmetin gelmiş olması. Önemli olan şey Adana Kozan girişinin yolunun yapılmış olmasıdır. Ben buradaki ekibim, sadece başkan yardımcılarım adına söylemiyorum, müdürlerim şehir için inisiyatif almaya ve imza atmaya hazırız.